Merhaba arkadaşlar, 25 Ocak Salı 2022 iddaa tahminleri bültenini sizlere değerlendireceğim. Önceki iddaa tahmin videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Önce küçük bir bilgilendirme yapayım, ondan sonra maçlarıma geçeceğim. Arkadaşlar, başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan VIP gruplarımız var. Gruplarımızda kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kuponunu canlı maç bahislerinde kendiniz kullanıp değerlendirebileceğiniz önerdiğim tekli kale tahminlerini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki neler yaptığımızı, nasıl başarılı olduğumuzu kendiniz gruba girip kendiniz göresiniz, değerlendiresiniz. Önceki videolarımda izleyip başarımın %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Ama %100 diye bir şey hayatta da asla yoktur. Gruplara katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Ayrıca gruplara katıl yapmadan gelmek isteyenler Telegram uygulamasını telefon indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 19'da Afrika Kupası'nda Senegal ile Cape Verde karşı karşıya geliyor. Senegal'in form durumuna baktığımızda evinde oynadığı son karşılaşmalarda Gine ile 0-0 berabere kaldı. Zimbabwe'yi 1-0 yendi. Kongo'yu 2-0 yendi. Deplasmanda Senegal'in neler yaptığına baktığımızda Malawi ile 0-0 berabere kaldı. Aynı şekilde Togo ile de 1-1 berabere kaldı. Cape Verde ise kendi evinde oynadığı karşılaşmada Kamerun'la 1-1 berabere kaldı. Afrika Cumhuriyeti'ni 2-1 yendi ve Burkina Faso'ya 1-0 mağlup oldu. Deplasmanda ise Etiyopya'yı 1-0 yendi ve Nijerya ile 1-1 berabere kaldı. Saat 19'daki Afrika Kupası'nda Senegal Cape Verde karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza avantajı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 22.45'te Portekiz Kupası'nda Benfica ile Boavista karşı karşıya geliyor. Benfica ligde 3. sırada yer alıyor. Oynadığı 19 karşılaşmada 14 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 52 gol attı, 16 gol yedi, 44 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı Benfica. Son karşılaşmasını deplasmanda Arouca ile oynadı. Arouca'yı deplasmanda 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Benfica son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üstte tamamladı. Boavista ise Portekiz Ligi'nde 11. sırada yer alıyor. Oynanan 19 karşılaşmada 3 galibiyet, 10 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 21 gol attı, 29 gol yedi, 19 puan topladı. Son karşılaşmalarına baktığımızda Boavista'nın nasıl bir form gösterdiğine dair bir galibiyet, 4 beraberliği buluyor. Son karşılaşmasını Ferreira ile deplasmanda oynadı ve 1-1'lik skorla berabere kaldı. Boavista ise oynadığı son 5 karşılaşmadan 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Saat 22.45'te Portekiz Lig Kupası'ndaki Benfica Boavista karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İskoçya Premiership'te saat 22.45'te Mirren'le Aberdeen karşı karşıya geliyor. Aberdeen ligde 6. sırada yer alıyor. Oynadığı 21 karşılaşmada 8 galibiyet, 4 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 25 gol yedi, 28 puan topladı. Form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Rangers'ta oynadı ve 1-1'lik skorla Rangers'ta berabere kaldı. Goller açısından Aberdeen son 5 karşılaşmanın 3 tanesi 1.5 üstte tamamladı. Mirren ise ligde 9. sırada yer alıyor. Oynadığı 21 karşılaşmada 4 galibiyet, 10 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 32 gol yedi, 22 puan toplamayı başardı. Mirren'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldığı görülür. Son karşılaşmasını deplasmanda Dundee United'la oynadı ve Dundee United'ı deplasmanda 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Mirren oynadığı son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Saat 22.45'teki Mirren Aberdeen karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3 alt. Maç saatine sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 22.45'te İngiltere Championship'te Nottingham kendi evinde Barnsley'i konuk ediyor. Nottingham 8. sırada ligde yer alıyor. Oynadığı 27 karşılaşmada 11 galibiyet, 7 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 35 gol attı, 29 gol yedi, 40 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması Nottingham kendi evinde derbi ile oynadı ve derbiyi 2-1'lik skorla mağlup etmeyi başardı. Goller açısından Nottingham son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstle tamamladı. Barnsley ise oynadığı 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 8 beraberlik, 15 mağlubiyet aldı. 17 gol attı. 38 gol yedi. 14 puan toplamayı başardı. Burnley'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldığı gözüküyor. Son karşılaşmasını deplasmanda Birmingham'la oynadı ve Birmingham'la deplasmanda 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından Barnsley'in son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladığı gözüküyor. Nottingham Barnsley Championship karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 0-5 üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 22.45'te Euroleague'de Basketbol Ligi'nde Real Madrid kendi evinde UNICS Kazan'ı konuk ediyor. Real Madrid Euroleague'de lider durumda bulunuyor. Oynanan 19 karşılaşmada 16 galibiyet aldı, 3 mağlubiyet aldı, 1527 sayı attı, 19 maçta 1368 sayıyı 19 maçta kendi potasında gördü. Son 5 karşılaşmasına form durumu açısından baktığımızda Real Madrid tamamını kazandı. Son karşılaşması deplasmanda Alba Berlin'le oynadı. Alba Berlin deplasmanda 89-74'lük skorla Real Madrid yenmeyi başardı. UNICS Kazan ise Euroleague'de 5. sırada yer alıyor. 19 karşılaşma oynadı. 12 galibiyet, 7 mağlubiyet aldı. 19 karşılaşmada 1464 sayı attı. 1365 sayıyı kendi potasında gördü. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet aldı. Bir de mağlubiyeti bulunuyor. Son karşılaşmasını Barcelona'ya kendi evinde oynadı ve Barcelona'yı kendi evinde 70-64'lük sayıyla UNICS Kazan yenmeyi başardı. Saat 22.45'teki Euroleague karşılaşmasındaki Real Madrid UNICS Kazan karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev sahibi kazanır 1. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. 2 adet ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Tekli tahminlerimi canlı Telegram grubumda, kupon tercihlerimi ise kombini grubumda paylaşıyorum. Gruplarda her gün maç paylaşmıyorum. Maçlarım her gün VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Gruplara katılmak isterseniz Telegram uygulamasını telefona indiriyorsunuz. Yorumlara bıraktığım ücretsiz iki Telegram grubuna da katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda bugün 5 tane mücadele verip tahminlerimi sizlere önerdim. Bunlardan ikili, üçlü cımbızlayıp kendi kuponunuzu kendiniz bu ideallerle oluşturabilirsiniz. Kendimin oluşturup kendimin de oynadığı tutma olasılığı çok yüksek. %100 asla değil, %70, %80 olan günün kasa katlama banko kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış, emek sarf edilmiş ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna beklerim. Emeğe saygı diyorsanız bana destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini tıklayıp açmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.